Çok al abi ya, kurban oldum sana. Çok var çok.
Oo, bir de
Valla belediyeden Allah razı olsun. Ne zaman telefon etsek, ne zaman bu ricada bulunsak her zaman geliyor. Elinden gelen temizliği yapıyor, ilaçlıyor. Biz kendisinden çok memnunuz. E, haliyle komşularımız da memnun. Biz e, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Çöp hastalığı olan kişinin abisiyim. İki defa yaptı. Bodrum'u temizledi. Allah hepsinden razı olsun. Başkanımızdan da memnunuz. Gerek şefler, gerek memur arkadaşlar, hepsinden Allah razı olsun.